Karabük'ün Eflani ilçesinde yakınlarının cenazesine gidenlerin bulunduğu otomobil ile hafif ticari aracın çarpışması sonucu 2 kişi öldü, 3 kişi yaralandı. Kaza, Eflani ilçesine bağlı Çalıkahvesi mevkiinde meydana geldi. Yakınlarının cenazesine giden Yaşar Umur idaresindeki 78 SU 342 plakalı otomobil ile karşı yönden gelen sürücüsü öğrenilemeyen 34 SBD 60 plakalı hafif ticari araç kafa kafaya çarpıştı. İhbar üzerine gelen ekipler, Yaşar Umur ve yanındaki Ayşe Umur'un yaşamını kaybettiğini belirledi. Yaralanan hafif ticari aracın sürücüsü ile iki kadın sağlık ekipleri tarafından hastaneye gönderildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Gel gel Muhammed abi gel. Gel. Gel kardeş gel. Gel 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 gel.
Bizim cenazenin yakınları herhalde bunlar.